Sevgili öğrenciler merhabalar. Polinomlar üç nolu testte devam ediyoruz. İlk sorumuza bakalım. Şimdi arkadaşlar şu A'yı nasıl buluruz? Yani şurayı benim önce ne yapmam lazım? Bir sıfırlatmam lazım ki A'yı bulabileyim. Hadi başlayalım. X yerine ikiyi yazdım. ikinin küpü sekiz, iki A eksi sekiz. Sağ taraf sıfır çarpı Px'ten zaten sıfır geliyor. Bakmaya gerek yok. Şunlar gider. iki A eşittir sıfır ise A eşittir arkadaşlar. Buradan ne geldi? sıfır oldu. Yani ben şunu kulağından tutup şurada yerine yazdığım zaman burası ne oluyormuş? Gidiyormuş. E x küp eksi sekiz kaldı. Eşittir x eksi iki çarpı px olur. Bakın arkadaşlar şurada a küp eksi b küpün açılımını geldi. Unutan arkadaşlar için hemen ben not halinde onu bir yazayım sizin için. A küp eksi b küp eşittir a eksi b çarpı a kare artı A B artı b karedir. Şimdi bunu bu formülü buraya göre uyduralım arkadaşlar. sekiz ikinin küpü zaten değil mi? O zaman buraya ne yazayım ben? X eksi iki çarpı x kare artı iki x artı dört eşittir x eksi iki çarpı px. Ya x eksi ikiler birbirini götürür. Demek ki arkadaşlar px polinomunun orijinal hali buymuş. Öğrenci uğraşsın diye soruyu bu hale getirmişler. Tabi bize P ikiyi soruyor. Koy yerine ikinin karesi dört. iki kere iki dört. dört. Topladığın zaman da cevap D şıkkı olur. İki nolu sorumuz arkadaşlar polinomun eşitliği ile ilgili bir soru. Şimdi Px polinomunun kaçıncı derecede olduğunu vermemiş. Biz burada sonuca bakarak bunu anlıyoruz. Yani Px ifadesini ax kare artı bx artı c tarzında almam gerekiyor. Fakat şimdi burada x artı biri yerine koyacağım. Karesini alacağım. Sonra x artı biri yerine koyacağım. Karesini alacağım. Bir de bunları toplayacağım. Topladıktan sonra bir de buna eşitleyeceğim. X karenin önündeki o a'lı ifadeler dörde, x önündeki b'li ifadeler eksi iki, sabit olan da ona. Oo, çok uzun arkadaşlar. Yani bu çıkar ama hiç gerek yok. Şöyle yapalım. Biraz test tekniğini kullanalım bu soruda. Yani diyorum ki şurada x yerine istediğim bir sayı salla. Ben genelde işlem kolaylığı olsun diye arkadaşlar sıfırı tercih ediyorum. X yerine sıfırı yazdım. Ne geldi buradan? P eksi bir artı P bir. X'e sıfır verdiğim zaman bakın burası gider. Değil mi? Şu kısım gitti. Şu kısım da gitti. Ne kaldı buradan? on. Tamam. Biz ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Şıklarda bunu arayacağız. Yani P eksi bir, P bir eşittir onu şıklarda arayacağız. Hadi arayalım bakalım. A şıkkından başlayalım. Nasıl bir şey gelecek görelim beraber.
Eğer Px polinomu arkadaşlar buysa işte şunların toplamı onu vermesi lazım. Onu araştırıyorum. P eksi bir. Koy yerine iki eksi eksi bir. Bakın burada artı bir yapar. Eksi üç sıfır yaptı. P bir yerine koy. iki eksi bir eksi üçten eksi iki yapar. Bunları topladığınız zaman eksi iki geldi. Onu vermedi. Demek ki A şıkkı cevap değil. B şıkkına bakalım. P eksi bir koy yerine iki eksi bir eksi üç topla eksi iki. P biri yerine koy. iki artı bir eksi üçten sıfır topla eksi iki. B şıkkı da onu vermediği için bu da olmaz. C şıkkına bakalım arkadaşlar. P eksi bir iki eksi biri burada yerine koyuyorsunuz. Kaç yaptı? Artı bir yapar. Artı üç yani altı yaptı. P bir ifadesi iki eksi bir artı üçten burası da dört olur. Topladığınız zaman bakın arkadaşlar on geldi. Demek ki cevabımız C şıkkı olur. üç nolu soruda bizden istenen P bir. O yüzden x gördüğümüz yere önce bir bir yazalım bir için. P bir eşittir iki tane P eksi bir artı bir şeklinde olur. Ama bakın biz P biri ararken karşımıza eksi bir çıktı. E bir de eksi bir yazalım o zaman. P eksi bir, iki tane P bir eksi bir. E ne yapacağım şimdi ben? Bunu kulağından tutacağım arkadaşlar. Şurada yerine yazmam gerekiyor. E yazalım. P bir iki çarpı aç parantez, tekrar söylüyorum bakın P eksi biri şurada yerine yazmaya çalışıyorum. Yani iki tane P bir eksi bir kapat artı bir olur. Düzenle, yani dağıt üzerine şöyle P bir eşittir dört tane P bir eksi iki artı bir. Şuradaki sonucu arkadaşlar karşıya atalım. Yani bir. Şu kısmı da bu tarafa alalım. üç tane P bir. E böldüğümüz zaman aradığımız P bir ifadesi buradan ne gelir? bir bölü üç. Cevabımız C şıkkı olur. Evet, dört nolu sorumuz arkadaşlar tam sınavda gelebilecek yorum isteyen sorulardan biridir. Öncülü bir soru. Hemen şurada ne demek istediğini bir anlamaya çalışalım beraber. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu karşıya alın. Px polinomu eşittir x kare çarpı qx eksi iki tane xqx artı qx. Bakın şimdi ne ortak? Qx'ler ortak. Al paranteze.
Ne gelir? X kare eksi iki x artı bir. E şuna dikkatli bir şekilde bak, neyin açılımı? X eksi birin parantez karesinin açılımı. Yani Px polinomumuz bizim Qx çarpı x eksi birin parantez karesi diye bir şey oldu. Son halimiz bu. Şimdi bunun üzerine yorum yapacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle yapalım. Px birinci öncüle bakıyoruz. Px Qx denklemini sağlayan bir tane diyor x gerçel sayısı vardır. Şurada Px gördüğümüz yere Px gördüğümüz yere şu bulduğumuz ifadeyi bir yazalım arkadaşlar. Qx çarpı x eksi birin parantez karesi eşittir Qx. Bakın bunu Qx'leri tabi götürürseniz arkadaşlar hata yaparsınız. Yani kök kaybedersiniz. Bunu şöyle anlatayım. Şu Qx'i karşıya almış olsanız ne olur? Qx x eksi birin parantez karesi eksi Qx eşittir sıfır. Burada ne ortak? Gördüğünüz gibi Qx parantezini alalım. Ne gelir? X eksi birin parantez karesi eksi bir eşittir sıfır. Dolayısıyla bu ifadeyi sıfır yapan değer nedir arkadaşlar? Şurayı x eksi birin karesi eşittir bir. Dolayısıyla buradan x eksi birin ya bir olma durum vardır ya da eksi bir olma durum vardır. Dolayısıyla ne gelecek buradan? Evet, buradan x eşittir iki gelir. Buradan da x eşittir sıfır gelir. Yani bunu sağlayan aslında arkadaşlar iki tane kök varmış. Burada bir tane gerçel kökü vardır diyor. O zaman bu bilgi yanlış olur. İki nolu öncüle bakalım. Px grafiği parabol ise Qx sabittir. Arkadaşlar şu halde baktığınız zaman zaten ikinci derece denklemle sabit bir sayı çarptığınız zaman ikinci dereceden bir denklem gelir. Yani Px parabol ise, yani ikinci dereceden bir denklemse Qx'in kesinlikle bir sabit sayı olması lazım. Bu banko arkadaşlar doğrudur. üç nolu öncüle bakalım. Ne diyor? Px polinom bir çarpımı x eksi birin karesidir. Zaten görülüğü içinde bakın x eksi birin karesi oldu. Bu da doğrudur. Cevabımız iki üç olacak. Cevabımız arkadaşlar D şıkkı olur. Evet, beş nolu soruda şuraya arkadaşlar sıfırlatmak için x kare gördüğümüz yere ne yazalım? X kare artı biri sıfırlatmak için x kare gördüğümüz yere eksi bir yazmamız lazım. O zaman bu sol taraf arkadaşlar tamamıyla sıfırlanır. Sağ tarafta x kare var mı diye bakacaksınız. Evet, burası x kare çarpı x diye parçalanır. Şu x kare gördüğümüz yere eksi bir yazarak devam ediyoruz. Eksi x X kare gördüğümüzde eksi bir yazıyoruz. Eksi a artı bx artı üçtür. E, düzenlediğim zaman ne olacak buradan? X parantezine alayım. Bakın şurada iki tane x kavramı var. Dolayısıyla eksi bir artı bx artı bunda eksi a artı üç şeklinde alayım. Yine eşitliğin sağlanabilmesi için, yani sıfırın sağlanabilmesi için arkadaşlar şuranın da sıfır, buranın da sıfır olması lazım. O zaman b buradan bir gelir. A da buradan üç olur. O zaman ne oldu? Polinomumuz. Onu yazalım. X kare artı bir çarpı px x küp a'yı üç bulduk. üç x kare b'si bir, bir x artı üç. Bize beşi soruyor. E ne yazmam lazım x yerine? iki yazmam gerekiyor ki beşe ulaşabileyim. O zaman şuradan x yerine iki için beş. Bana direkt arkadaşlar P beşi soruyor. O zaman x yerine direkt beş yazmış olayım şurada. beşin karesi yirmi beş, yirmi altı yapar P beş. beşin kübü yüz yirmi beş. beşin karesi yirmi beş çarpı yetmiş beş artı beş artı üç şeklinde. Evet, şuranın sonucu ne yapar arkadaşlar? iki yüz sekiz olur. yirmi altı P beş eşittir iki yüz sekiz. iki yüz sekizde yirmi altıya böldüğümüz zaman sekiz katı olur. Cevabımız C şıkkıdır. Evet, altı nolu sorumuz arkadaşlar yine polinomların eşitliği ile ilgili bir soru. Şimdi Px polinomunun olduğu verilmemiş. Sonuca bakarak hareket ediyoruz. E, birinci dereceden bir polinom olduğundan dolayı ax artı b şeklinde aldık. Şimdi bakın aynı fonksiyon gibi ne yapacağız? X artı biri alıp şurada yerine koymam gerekiyor. Yazıyorum a çarpı x artı bir artı b. X yerine x eksi iki bakın yazacağız. A çarpı x eksi iki artı b eşittir. Buradan dört x eksi sekiz gelir. Şimdi ara işlemleri yapalım. Dağıttığımız zaman ax artı a artı b ax eksi iki a artı b eşittir dört x eksi sekiz. Düzenleyelim arkadaşlar. Bakın buradan ne geliyor? iki tane ax gelir. Şunları düzenleyin. Eksi a. Şuradan da artı iki b şeklinde olur. Eşittir dört x eksi sekiz. Şimdi eşitliğin sağlanabilmesi için bakın burada x yönündeki katsayıların birbirine eşit olması lazım. iki a eşittir buradan dört ise a eşittir iki yapar. Aynı şekilde şuradan da Sabit olan yerlerin birbirine eşit olması lazım. Ee, eksi a artı iki b eşittir eksi sekiz. A'yı iki diye bulduk. Eksi ikiyi al karşıya. Eksi altı olur. B de buradan eksi üç. Aradığımız px polinomu ax yani iki x eksi üç şeklinde çıkar. Yani cevabımız C şıkkı olur. Yedi nolu soruda şu M'yi bulmak için şurayı arkadaşlar yine sıfırlayın. Yani x yerine üç yazdığımız zaman sol taraf sıfırlanıyor. üçün kübü yirmi yedi. üçün karesi dokuz, dokuz kere iki on sekiz eksi dokuz kere üç yirmi yedi artı m şeklinde. Şunlar ne yaptı? Birbirini götürdü. M ifadesi buradan on sekiz olur. Şimdi şöyle yapalım. X eksi üç çarpı px. Bakın şurayı x kare parantezine alın. X eksi iki. Şurayı eksi dokuz parantezine alın. X eksi iki. E burada ortak olan ne var? X eksi ikiler var. Düzenleyelim. X eksi iki çarpı x kare eksi dokuz. Şimdi arkadaşlar şöyle x eksi üç çarpı px eşittir x eksi iki. Bakın burada iki kare farkından yaz. X eksi üç x artı üç şeklinde. X eksi üçler birbirini götürdü. Demek ki px polinomumuz bizim x eksi iki çarpı x artı üçmüş. E bize üçü soruyor. Koy yerine üçü. üçten iki çıktı bir. üç üç daha altı yaptı. Cevabımız E şıkkı olur. sekiz on sorumuzda bir kenarı altı metre olan kare şeklinde bir kartonun köşelerinden bir kenarı x metre olan özdeş kareler kesilip atılıyormuş. Yani arkadaşlar şuralar xx olarak kesilip atılıyormuş. E bunun bir kenarı zaten altı. O zaman buraya ne kalır? altı eksi iki x şeklinde olur. Yani şu arkadaşlar tabanda kalan şekil bir kare şeklinde olur ve bunun bir kenarı altı eksi iki x olur. Buradan da altı eksi iki x şeklinde olmuş olur. Yani şu taban alanı kare oldu arkadaşlar. Ona dikkat edin. Evet, devam edelim. Kalan kısım bükülerek üstü açık kare prizma elde ediliyor. Bu kare prizmanın hacmini veren ifade dx polinommuş. D iki nedir diye sormuş. Şimdi hacim ne demektir? Taban alanı çarpı yükseklik. O zaman dx polinomumuz taban alanı gördüğünüz gibi kare olduğundan dolayı altı eksi iki x'in karesidir. E, katlanan kısımda arkadaşlar yükseklik bakın burada x'tir. Çarpı bir de x dedik mi hacmini veren ifadeyi bulmuş oluruz. E, bize D ikiyi soruyor. Koy yerine e, ne olur buradan? iki kere iki dört. Alttan dört çıktı. iki, ikinin karesi dört yapar. Çarpı ikiden aradığımız cevap sekiz. Yani D şıkkı olur. dokuz nolu soru arkadaşlar yine polinomun eşitliği ile ilgili bir soru. Sonuca bakarak kaçıncı dereceden olduğunu anlarız. Ona dikkat edin. Yani ikinci dereceden bir polinom olarak verildiği için Px polinomu ax kare artı bx artı c tarzında alıyoruz. Tabi bize katsayılar toplamını sorulmuş. Yani P biri soruyor. A B C'sini bulmadan işlem yapamıyoruz. E bulalım. Ax kare artı bx artı c. iki x'i burada yerine koyun arkadaşlar. A çarpı iki x'in karesi dört x kare. B çarpı iki x artı c eşittir beş x kare eksi on iki x artı sekiz. İfadeyi biraz daha düzenleyelim. Ax kare dört ax kare beş ax kare yapar. Bx buradan iki bx etti üç tane bx. Şuradan sabit olan ne var arkadaşlar? C var. Bir de burada C var. iki C de buradan yapar. Eşittir beş tane x kare eksi on iki tane x artı sekiz. Peki eşitliğin sağlanabilmesi için x karenin önündeki katsayıların aynı olması gerekiyor. O zaman buradan beş a eşittir beş ise a eşittir bir olur. X'in önündeki katsayı da bakın üç b. Buradan da eksi on iki olduğu için üç b eşittir eksi on iki, b eşittir buradan eksi dörttür. Sabit olan iki c'nin de sekize eşit olması gerekiyor. O zaman buradan iki c eşittir sekiz ise c de dörttür. Yani aradığımız px polinomu bir yani x kare eksi dört x artı dört şeklinde bir polinommuş. Bize P biri soruyor. bir eksi dört artı dörtten şunlar birbirini götürür. Aradığımız cevap bir olur. On sorumuzda arkadaşlar yine bir bilinmeyen var. Bunu bulmak için şurayı sıfırlatmam gerekiyor. X yerine eksi bir yazmam lazım. Yazalım. Eksi biri yerine koyduğumuz zaman burası tamamıyla sıfırlandı. Bir daha yazmaya gerek yok. Evet, sıfır. Artı devamında ne var? Şurada bakın, gözden kaçırmayın. Eksi iki geliyor.
Eşittir. Eksi bir yerine koydum. Eksi iki artı bir eksi m. Şunlar arkadaşlar zaten birbirini götürdü. Karşıya aldığım zaman m buradan ne geldi? bir. Şuraya biri yazdım. O zaman Qx polinomu bulmaya çalışalım. Tabii şunu da karşıya alarak düzenlemiş olalım. X artı bir çarpı Qx eşittir. iki tane x küp artı x kare eksi iki x eksi bir şeklinde olur. Bunu biraz daha düzenleyelim arkadaşlar. Bakın şurada ne var? X kare parantezine alırsam iki x artı bir olur. Şuraya da eksi parantezini alırsam iki x artı bir olur. Bakın burada iki x artı birler yine ortak. iki x artı bir parantezini al. Ne geldi buradan? X kare eksi bir şeklinde olur. Sol tarafta da x artı bir çarpı qx var. Şimdi şöyle x artı bir çarpı qx eşittir iki x artı bir. E burayı da iki kare farkından yaz. X eksi bire x artı bir şeklinde olur. Bakın x artı birler de gitti. Demek ki aradığım qx polinomu bu x'in çarpımı. E düzenleyelim. Dağıtın üzerine iki x kare artı eksi iki x. Şunu arkadaşlar artı x eksi bir. Yani aradığımız qx polinomu iki x kare eksi x eksi bir şeklinde çıkar. Yani cevabımız E şıkkı olur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.